Merhaba arkadaşlar. Bugün yedinci sınıflar için koordinat sisteminden bahsedeceğim. Şimdi koordinat sistemi için ilk önce elemanları tanıyalım. Şurası yatay eksen, yani x, diğer ismiyle apsis. Dikey eksen y, yani diğer ismiyle ordinat. Bunların kesiştiği noktaya orijin deniyor. Şimdi burası yürüdüğümüz yol apsis, çıktığımız duvar ordinat şeklinde düşünülebilir. Dikkat ederseniz koordinat sisteminde dört tane farklı bölge oluşuyor. Burası birinci bölge olarak isimlendirilir, ikinci bölge olarak isimlendirilir, yani saat yönünün tersine doğru. Üçüncü bölge olarak isimlendirilir ve dördüncü bölge olarak isimlendirilir. Şimdi dikkat ederseniz birinci bölgenin özelliği. Birinci bölgenin özelliğinde buradan herhangi bir taşı bıraktığınızda x'in artı tarafına düşer. Gönderdiğiniz zaman y'nin artı tarafına. Yani birinci bölgede x artı y de artı olur. Peki ikinci bölgede taşı bıraktığınızda x'in eksi olan sayılarına, yani ikinci bölgede x negatif olur. Duvara doğru attığınız zaman y'si artı olur. Üçüncü bölgede düşündüğünüz zaman x'e bıraktığınız zaman x negatif olur. Y'si duvara doğru attığınız zaman negatif olur. Dördüncü bölgede ise x pozitif olur, y'si negatif olur. X pozitif ve y negatif. Tekrarlayalım. Yürüdüğümüz yol apsis, çıktığımız duvar ordinat, iki eksenin kesiştiği nokta orijin ve bölgeleri tanıyalım tekrar. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Birinci bölgenin özelliğinde x'imiz ve y'miz artı olduğu bölge. İkinci bölgemizde x'in negatif, y'nin pozitif olduğu bölge. Üçüncü bölge x'in negatif, y'nin negatif olduğu bölge. Dördüncü bölge x pozitif, y'nin negatif olduğu bölge. Şimdi nokta gösterelim. Koordinat sistemini yol tarifi olarak düşünebilirsiniz. Örnek olarak A ikiye üç. Birinci alfabetik sıraya göre x, ikincisi y şeklinde. X yürüdüğümüz yol.
Diyorum ki başlangıç noktasından iki adım ileriye git. Sonraki Y yani duvar. Yukarıya doğru o zaman üç birim çık. Tekrar gidelim. iki birim ileri, üç birim yukarıya çıktığınız zaman sizi bu noktaya getirir. Yani bu noktanın ismi A. Aynı şekilde düşünelim. B noktası. dörde iki diyelim. Buradaki anlaşılan sıfır noktasından yani başlangıçtan dört adım ileri, iki adım yukarı çık. dört adım ileri, iki adım yukarıya çıktığınız zaman sizi buradaki noktaya getirir. Peki C noktası eksi üçe bir olmuş olsaydı. Bunun anlamı geriye doğru üç birim, yani x ekseninde geriye doğru üç birim ilerle, bir birim yukarı çık. Yani sizi buradaki noktaya getirir. Bir nokta daha seçelim. D noktası. Eksi ikiye eksi üç. Yani iki birim geri, üç birim aşağıya in. O zaman iki birim geri, üç birim aşağıya indiğinizde burası D noktası olur. E için ikiye eksi üç noktasını seçelim. Bunun anlamı iki birim ileri, üç birim aşağıya in. Peki bir nokta daha seçelim. üçe sıfır. Bunun anlamı üç birim ileri, üç birim ileri gittim. Peki yukarı aşağı çıkacak mıyım? Hayır. O yüzden sadece üç birim ileri gittim ve buraya F noktası dedim. Bir nokta daha seçelim. dörde pardon sıfıra dört noktası olsun. Burası ileri geriydi. İleri geri herhangi bir harekette bulunmayacağız. Sadece dört birim yukarıya doğru çıkacağız. O zaman buradaki noktamız G noktası olur. Noktalarla ilgili inşallah gösterim tarafı olmuştur. Şimdi tam tersi. Koordinat sisteminde verilen bir noktayı biz kendimiz yazalım. Şimdi buradaki noktayı ilerlemek için ilk etapta ileri geri gitmeniz gerekiyor. Buradaki noktaya ulaşmak için iki birim ileri gittik, iki birim yukarı çıktık. Yani iki birim ileri, iki birim yukarı. Peki B için üç birim ileriye doğru gideriz, iki birim aşağıya doğru ineriz. O zaman üç birim ileri, iki birim aşağı olduğu için önüne eksi koyacağız. Peki C'ye ulaşmak için orijinden bir birim geri, üç birim aşağı, pardon, bir birim geri, dört birim aşağıya da gideceğimiz için eksi bire eksi dört noktası olarak isimlendirilir. D'ye ulaşmak için üç birim geriye, bir birim yukarıya. üç birim geriye, bir birim yukarıya gideceğiz. O zaman koordinat sisteminde verilen noktayı yazmada anlaşıldıysa şimdi doğru çiziminden bahsedelim.
Doğru çizimlerinden birincisi x eşittir a doğrusu. Yani örnek olarak göstereyim. X eşittir dört, x eşittir dört doğrusu olabilir. X eşittir eksi üç doğrusu, yani çeşitlendirilebilir. X eşittir dört doğrusu şudur. X'in dört noktasını bulalım. X ekseni üzerinden dört noktasını buldum ve y'ye paralel olan bir doğru çizdim. Bu doğrunun ismi x eşittir dört doğrusudur. Peki x eşittir eksi üç doğrusu için ne söylenebilir? Bu sefer x'ten eksi üç noktası bulunur ve y'ye paralel olan bir doğru çizilir. Bu doğruya x eşittir eksi üç doğrusu denir. Tekrarlarsak x eşittir dört doğrusu için x'in dört noktası bulunur ve y'ye paralel bir doğru çizilir. X eşittir eksi üç doğrusu için x'in eksi üç noktası bulunur ve y'ye paralel olan doğru çizilir. Aynı mantıkla y eşittir b doğrusundan bahsedelim. Y eşittir üç, y eşittir eksi iki gibi doğruları çizelim. Y eşittir üç doğrusu bu sefer y ekseninden üç noktası bulunur ve x'e paralel olan doğru çizilir. Bu doğrunun ismi y eşittir üç doğrusudur. Y eşittir eksi iki doğrusu için y ekseninden eksi iki noktası bulunur ve x eksenine paralel olan doğru çizilir. Bu doğruya da y eşittir eksi ikiden geçtiği için eksi iki doğrusu denir. Bununla ilgili bir soru. Der ki bize x eşittir üç, x eşittir eksi iki, y eşittir dört, y eşittir eksi bir doğrularının sınırladığı bölgenin alanı kaç birim karedir? İlk önce doğrularımızı çizelim. X eşittir üç doğrusu x'in üç noktasından geçen ve y'ye paralel olan bir doğru. Hemen çizelim. Bu doğrumuzun ismi x eşittir üç doğrusu. Peki x eşittir eksi iki doğrusu x'in eksi iki noktasından geçen ve y'ye paralel olan doğrumuzdur. Peki y eşittir dört doğrusu y'nin dört noktasından geçen, bu sefer x'e paralel olan doğru. Y eşittir dört doğrusu. Y eşittir eksi bir doğrusu için y'nin eksi bir noktasından geçen ve x'e paralel olan doğru çizilir. Şimdi oluşan bölgeye bakalım. Yeşil hatlarla gösterilen kısım burası. Alan bulmak için İki kenarı bulmamız gerekiyor. Bakın burası dört birim, burası bir birim. Toplamda şu uzunluk yani dörtten eksi bire kadar olan birim beş birim. Aynı şekilde x ekseninden burası üç birim, iki birim, toplamda şu uzunluk beş birim. Yani şekil bir kare oluştu. Alanı ise beş çarpı beşten yirmi beş birim karelik bir alandır. Kısaca üç ile eksi iki arasında toplamda beş birim var. dört ile eksi bir arasında toplamda beş birim var. Verilen birimleri çarptığınız zaman alanı bulursunuz. Bu da işin kısa yolu. Şimdi geldik orijinden geçen doğrulara. Orijinden geçen doğrular için sadece x ve y'nin olması gerekiyor. Veya şuradaki örneğimiz için x ve y haricinde herhangi bir sayının olmaması gerekiyor. Doğru çizmek için en az iki noktaya ihtiyacımız vardır. Daha fazla nokta ile doğru çizilebilir mi? Çizilebilir. Ama daha fazla nokta ile uğraşmamak için biz iki doğru ile grafiği çizeceğiz. Doğru çizerken nokta bulmamız gerekiyor. Buradaki x'in yerine sıfır koyarsanız y eşittir sıfır. O zaman x'e sıfır verdiğimizde y'si sıfır olur. Bir nokta daha bulalım. X'in yerine aklınızdan geçebilecek herhangi bir sayı. Ben küçük bir grafikle uğraşmak istediğim için x'in yerine bir koyuyorum. Buradaki x'in yerine bir yazarsanız y'nin aldığı karşı değer bir. Abartalım. Bu sefer x'in yerine iki koyalım. X'in yerine iki koyduğunuzda y de bu sefer iki değerini alır. Bu şekilde devam eden sonsuz tane değer verilebilir. Şimdi noktaları bulalım. Birinci noktamız sıfıra sıfır yani orijin. Zaten ismi de buradan geçer. sıfıra sıfır noktası varsa orijinden geçer. Diğer noktamız x'in birine karşılık y'sinin bir oldu. Yani bir adım ileri bir adım yukarı. Diğer noktamız ikiye iki. iki adım ileri iki adım yukarı. O zaman bu noktaya getiriyor. Bu şekilde bütün noktaları dizip doğrunuzu birleştirebilirsiniz. Unutmadan doğruya mutlaka ismini verin. Diğer bir doğru. Bu da orijinden geçen doğru denklemi. İster orijinden geçsin ister geçmesin. En az iki noktaya ihtiyacınız vardır. Nokta bulurken x'in yerine sıfır koyalım. sıfır koyduğunuzda eksi üç kere sıfır sıfır. Birinci noktamız bu. X'in yerine bir verelim. Eksi üç kere bir y'si eksi üç mü? Bu iki noktayı koordinat sisteminde gösterelim. Birinci noktamız sıfıra sıfır yani orijinin kendisi. İkinci noktamız x'in bir, y'sinin eksi üç yani bir birim ileri üç birim aşağıya indiğiniz şuradaki nokta. Buradaki verilen iki noktadan geçen doğruyu çiziyoruz. Ve doğrunun ismini yazıyoruz. Y eşittir eksi üç x doğrusu.
Orijinden geçmeyen doğrulardan bahsedelim. Burada da orijinden geçmeyen doğrular. Bunu nereden anlarız? X ve Y haricinde herhangi bir tam sayı, doğal sayı veya rasyonel sayı eklenmiş veya çıkarılmış olacak. Bunun için yine x'in yerine sıfır verelim. Buradaki x yerine sıfır verdiğinizde, yani kapattığınız zaman y dörde eşit oldu. Yani x yerine sıfır verdiğinizde y'si dört. Peki y'nin yerine sıfır verdiğinizde buradaki y'yi kapattığınızda x direkt dörde eşit olur. O zaman y'nin yerine sıfır verdiğimizde x dörde eşit olur. İki noktamız mevcut. Birinci noktamız sıfıra dört. Bunun anlamı ileri geri gitme sadece dört birim yukarıya çık. Diğer noktamız dörde sıfır. dört adım ileriye. Buradaki noktamız. Verilen iki noktadan geçecek doğruyu çizelim. Ve doğrunun ismini yazalım. X artı y eşittir dört doğrusu. Yine burada orijinden geçmeyen bir doğru. Yine aynı şekil x'in yerine sıfır verelim. Bakın kapattığınız zaman eksi üç y eşittir altı. Eksi üç y'si altı ise y'yi buradan eksi iki. Y'nin yerine sıfır verdiğinizde y'yi kapatalım. iki x eşittir altı ise x'i buradan üç. Yani denklem çözüyorsunuz. X'in yerine sıfır verdiğimizde y'si eksi iki değerini alıyor. Y'nin yerine sıfır verdiğimizde x'i üç değerini alıyor. Buradan sıfır eksi iki yani orijinden iki birim aşağıya indim. Bu noktamız. üçe sıfır, üç birim sadece ileriye gittiniz bu noktanız. Buradaki iki noktayı birleştirin ve doğrunuz oluşsun. Doğrumuzun ismi iki x eksi üç y eşittir altı doğrusu. Şimdi verdiğimiz ifadelerle ilgili soru çözümü yapalım. Bu tip sorular yazılılarda karşınıza çıkabilecek sorulardan bir tanesi. Bir nokta verir size. A, küçük a'ya iki noktası iki x artı üç y eşittir on iki doğrusu üzerinde olduğuna göre A kaçtır? Bakın şu cümleyi duyduğunuz her yerde, üzerinde diye duyduğunuz her yerde x'i x'in yerine y'yi y'nin yerine yazın ve işlemini yapıp sonucu bulun. O zaman x'in yerine a'yı koyalım. iki çarpı a. Y'nin yerine ikiyi koyalım. üç çarpı iki eşittir on iki. Buradan iki a artı altı eğer on iki ise altıyı diğer tarafa attığımızda iki a'sı altı. Buradan a'yı üç buluruz.
Dersin başını hatırlayalım. Aşağıdaki noktaların bölgelerini karşısına yazınız diyor. ikiye beş. X'in artı y'nin artı olduğu bölgemiz birinci bölge. X'in eksi y'sinin eksi olduğu. Buradan kopya çekebilirsiniz. X ve y'nin eksi olduğu bölgemiz üçüncü bölge. X'in artı y'nin eksi iki olduğu, X'in artı y'nin eksi iki olduğu kesiştiği bölgemiz dördüncü bölge. X'in eksi y'sinin artı olduğu, X'in eksi y'nin artı olduğu bölgemiz ikinci bölge. Şimdi yeni bir soru. Diyor ki bize y eşittir iki x artı dört doğrusunun eksenlerle arasında kalan bölgenin alanını bulunuz. Bunu bulabilmek için mecburen doğru denklemini çizmemiz gerekiyor. Doğru denklemini çizmek için noktaya ihtiyacımız var. Buradan x yerine sıfır koyarsanız, x'i kapattınız. Y eşittir dört. Peki y'nin yerine sıfır koyalım. Buradaki y'nin yerine sıfır koyduğunuzda oluşan denklemimiz iki x artı dört şeklinde. Buradan dördü diğer tarafa attığınızda eksi dört eşittir iki x, x'i buradan eksi iki. Yani y'nin yerine sıfır koyduğumuzda x eşittir eksi iki. Hemen x'e, x yerine sıfır koyduğumda y'si dört, y'nin yerine sıfır koyduğumda x eksi iki. Bu noktaları koordinat sistemine aktaralım. X sıfır iken y'sinin dört, y'sinin dört olduğu nokta burası. Y sıfır iken x eksi iki, eksi iki olduğu nokta burası. Bu iki noktayı birleştirdiğimizde doğru oluşuyor. Bizden istenen eksenlerle arasında kalan bölge, yani şuranın alanı. Hatırlayın üçgen alanını bulurken tabanı ile iki birim yüksekliğini çarpıp yarısını alırsınız. Yani sekiz bölü ikiden dört buluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.